Herkese merhaba gençler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sormuş olduğu soruların detaylı çözümlerini yapacağız sizlerle beraber. İlk etapta ilk konumuz çarpanlar ve katlar konusu. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyu çok seviyor. Yani LGS'deki çıkan soruların dağılımlarına baktığımızda her yıl iki tane en az soru geliyor. Bu yıl daha fazla gelecektir. Çünkü bu yıl biliyorsunuz ki ilk dönem konuları var sadece. Dolayısıyla daha önemli bir konu haline gelmiş oldu. Zaten soruların içinde sadece ayrıyetten sorulması değil, yani çarpanlar ve katlar olarak sorulması değil, başka konuların içinde de gelebildiği için, mesela olasılığın içinde de gelebildiği için önemli bir konudur diyorum. Hemen ilk sorudan başlıyorum diyorum ama tabii videoya geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız beni memnun edersiniz diyorum. Hemen videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar soruları okurken dikkat edin. Özellikle altın çizmeniz gereken yerler varsa mutlaka belirteceğim ben size. Bu soruda zaten çizmiş. Zeynep'in kalem sayısının çarpanlarının kendisi hariç en büyük iki çarpanı, Kuzey'in de aynı şekilde kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda verilmiştir denilmiş. Yani 8 ve 4, 27 ve 9 bunların sayılarının en büyük çarpanlarıymış. Bu durumda şöyle düşünebilirsiniz. 8 ve 4 çarpanına sahip olan sayımız ne olabilir bizim? 16 olabilir. 16'nın en büyük çarpanı kendisinden sonraki en büyük çarpanı 8. Bir sonraki de 4'tür dikkat ederseniz. Aynı şekilde 27 ve 9'a baktığımızda da 81 sayısını görebiliriz. Yani kalemlerin sayısını biz burada 16 ve 81 olarak bulduk. Bundan sonra şu cümleye dikkat etmenizi istiyorum. Soru cümlesinden önceki cümle bizim için çok önemli. Çünkü bu cümledeki verilen aslında sorunun gidişatını ilgilendiriyor. Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar, yani 8 ve 4 12 tane kalemi arkadaşlarına vermiştir. Bu da o zaman 27 ve 9 36 tane kalemini arkadaşlarına vermiş. Bunların kaç tane kalemi vardı? Toplam kaç kalem kalmıştır diye soruyor bize. 81 tane Kuzey'in kalemi vardı. 16 tane de Zeynep'in kalemi vardı. 97 tane kalemi vardı bunların. 12 ve 36 topladığımız zaman da 48 tane kalemi arkadaşlarına verdiğine göre 49 tane kalemleri kalmıştır diyebiliriz. Tamam. Geçelim ikinci soruya. Şimdi ikinci soruya baktığımızda dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. MEB bu tarz soruları çok seviyor gençler. Burada çarpan konusunu tam olarak veriyor size çünkü. Bu tarz benzer sorular zaten diğer yıllarda da çıktı. Onları da yeri geldiği zaman söyleyeceğiz. Şimdi bu soruda neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bir kere soru cümlesinden önceki cümleye dikkat ettiğim zaman ne diyor bana? Bakın elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük doğal sayılardır. Aman ha, buna dikkat edin çünkü buradaki ifade mutlaka karşımıza bir şekilde gelecek. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Hemen şöyle bakıyorum. Bir kere burada kenar uzunluklarına baktığımda 35 ve 21 sayısını görüyorsam 35 ve 21'in çarpanlarına baktığımda 7 ve 5 var 35'te, 7 ve 3 var 21'de. O zaman bu kenar uzunluğunun 7 olacağını söyleyebiliriz. 7, 7, 7 şeklinde burayı dağıtabilirim. O zaman buradaki kenar uzunluğum 5, buradaki kenar uzunluğum da 3 olması gerekir. Benzer bir mantıkla 44'e 33 olduğuna göre buranın uzunluğu 11, 11'e 4 olması gerekir. Burası da 11, 11 olarak yazarsam eğer buranın da 3 olması gerekiyor. Bakın şimdi çok dikkat etmeniz gereken bir yer var. Burası 8 artı x gibi bir değer olsun. Yani şu uzunluğu ben bilmiyorum. Bu uzunluğun ne olması gerekiyor? Birden büyük olması gerekiyor. Bakın buradaki altını çizdiğimiz yere dikkat ettin demiştik ya. İşte burada karşımıza geldi. Neden? Çünkü bu kenar uzunluğu belli. 18 çarpı 18'in katı olan bir sayı olması gerekiyor. 18'in kaç katı var burada? 9 katı var. 18'in 10 katı var. Şimdi 18'in 9 katı denildiğinde buraya 1 yazdığınızda 9 katını bulmuş oluyorsunuz. Ama ne diyordu? Birden büyük doğal sayıdır diyordu. O yüzden 1'i yazamıyorsunuz. Mecburen birden büyük olan en küçük sayımız ne? 2. 2 yazdığımız zaman burası da 10 oluyor. 18 çarpı 10'dan da 180 değerine ulaşmış oluyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Yani buradaki kurduğumuz cümle bizim için gerçekten çok önemli. Peki geçiyorum bir sonraki soruya. Ne diyor bize? Yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Bulundukları bölgenin dikdörtgenin köşelerinin dairelerde yazan 4 sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asaldır. Bak önemli bir noktadan bahsetmiş. Aralarında asaldır demiş. Aralarında asaldır denildiğine göre bunların 4'ünü çarpınca burası aralarında asal olmasını istiyorsa bu iki sayının ortak çarpanının olmaması gerekiyor. Ortak çarpanın olmamasını istiyorsam arkadaşlar şu ortaya yazacağım sayı bunların ortak çarpan olma durumunu ortadan kaldırması gerekir. Dolayısıyla bizim bu ortaya yazacağımız sayı belli aslında. 1 yazacağız, tamam mı? 1 yazdıktan sonra şimdi gelelim değerlerimizi yazmaya. Buradaki sayılara baktığımda tek sayılardan gitmiş. Ben buradaki sayıya 3 ne vermiş? 5 vermiş, 9 vermiş. O zaman buraya 3 değerini yazdığımı düşünelim. 3 değerimizi yazdığımızda arkadaşlar buradaki sayımızın çarpımı tek sayılardan oluştuğu için tek olacaktır. 15 çarpı 9 sayısı gelecek. Yani 135 sayısını elde etmiş olacağım. Aynı mantıkla diğer tarafa baktığımda burada da artık çift sayıları da kullanabilirim ama farklı sayılar dediği için 2'yi kullanayım bir kere. Zaten en küçük sayıyı kullanmam daha mantıklı. 3'ü kullandık. 4'ü kullanabilirsiniz. 4'ü de kullanalım o zaman. 4'ü kullandıktan sonra 5'i kullanamam çünkü burada kullanmışız. 6'yı kullanamam çünkü 3 var burada, yine kullanmışız. O zaman 7'yi kullanabilirim diyorum ve buraya 7 sayısını yazıyorum. Bunların çarpımına baktığım zaman 7 kere 4 28 çarpı 2'den 56 sonucunu buluyorum. Bakıyorum 135 ile 56 aralarında asal mı? Zaten aralarında asal olması için uğraşmıştım. Tabii ki aralarında asal. Bu durumda bunların toplamları 135 ile 56'nın toplamı da 191 sayısını verir bana dedim. Geldim dördüncü soruya.
Bize burada bir şekil vermiş. Şekilini anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar yukarıda yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden 3'er adet vardır denilmiş. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek 3 ayrı blok oluşturulmuştur. Bunları saydığımızda arkadaşlar neyin katı olduğunu görüyorum. 48'in katı olduğunu görüyorum. Yani şöyle 7, 5, 12, 13, 16'nın katı pardon. 16'nın katı olduğunu görüyorum. 16'nın katı şeklinde. Hepsi 16'nın katı aslında. 16 kat, 16 kat şeklinde gidiyor. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu 3 blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor diyor. Şimdi 3 tanesi üst üste konulduğunda bunun uzunluğu ne olur? 48K olur arkadaşlar. 48K olduğunda üstteki bir tanesini aldım diyor. Mesela bunu aldığımda 1K'yı çıkartsam 47K kalır. Aynı mantıkla 48K'lık bloktan şu en üsttekini çıkartsam, yani ayrı ayrı düşünün bunu, tamam mı? Üst üste koydum, en üstte bu bölüm var mesela. Bunun en üstündeki olan şu bir taneyi aldığım zaman 47K kaldı. Aynı mantıkla diğerlerine devam ediyorum. 48K'dan bakın 5'i çıkarttığımız zaman 5K'yı çıkarttığımız zaman 43K kaldı. Aynı şekilde 48K'dan buradaki 7K'yı çıkarttığımız zaman da 41K kaldı. O zaman buradaki ifadelerin katları seçeneklerde var mı yok mu ona bakacağım. Hangisi olamaz denildiğinde 47'nin 2 katını 94 olarak görüyorum. 43'ün 2 katını 86 olarak görüyorum. 41'in 2 katını 82 olarak görüyorum ama 90'ı burada maalesef göremiyoruz. Doğru cevabımız da ne oluyor bu durumda? B seçeneği oluyor. Ve geldim bir sonraki soruya. Şimdi bu soruya baktığımda arkadaşlar bu soruda bizden istediği şey ne? Bir ekok sorusu aslında. Zeynep parasının yarısıyla paket 30 lira olan A marka, bakın parasının yarısıyla olma durumu bizim için önemli. Diğer yarısı ile paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyormuş. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kediler için ayırıyormuş, gerisini hayvan barınağına veriyormuş. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre Zeynep'in mamaları için toplam kaç lira harcamıştır diyor. Şimdi para olarak bunların eşitliğini bir bakarsam eğer 30 ve 50'nin ekoklarına baktığımda 30 ve 50 sayılarının ekokları nerede birleşecektir gençler? 150'de birleşecektir. Şimdi 150 TL'ye göre düşünürsem 30 TL'likler var, bir de 50 TL'lik mamalar var. 150 TL'lik mama aldığımızı düşünürsem tabii 150 TL 30 liralıklardan, 150 TL'de 50 liralıklardan aldığımızı söylüyoruz. Ne diyordu? Çünkü parasının yarısı ile diyordu. Burası bizim için çok önemliydi. O zaman 150 TL'ye 5 tane bundan alabilirim. 3 tane bundan alırım. Paketlerden 6 tanesini ayırma gibi bir durumum olmaz dolayısıyla. Yani 150 olmadı.
Sonra ne yapıyorum? Bunların katlarına gidiyorum. 150 ise oldu 300. 300 olduğu zaman bu iki katına çıktı. 10 oldu. Bu iki katına çıktı. 6 oldu. Fazla olandan 6 tanesini aldığımı düşünelim. 4 tane kaldı. 6 tane var, 4 tane var. Eşitlendiğini söylüyordu bana. Çünkü ne diyordu? 6 tanesini verince evdekilerle işte verdikleriyle elinde kalanlar eşit oluyor diyordu. Böyle bir şey çıkmadı. O zaman bir kat daha devam ediyorum. Yani 3 katını alıyorum. 450'ye göre düşünürsem burası 15, burası 9 olacak. Şimdi ben bunların 6 tanesini aldığımda 9 tane. Bakın burada da 9 tane eşitliği sağladım. Benden istediği şey neydi arkadaşlar? Toplam ne kadar ödediğiydi. 450 TL ödemiştir gibi düşünebilirsiniz. Seçeneklere bunu koysaydı büyük olasılıkla atlama ihtimalimiz de olurdu. Ama parasının yarısından bahsediyor. Yarısı 450 TL, diğer yarısı da 450 TL, toplamda da 900 TL'lik bir ödeme yapmıştır dememiz gerekir arkadaşlar. Bunları daha önce öğrencimize çözmüşüz. Tekrardan şöyle silelim ve tekrardan bir çözelim sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar buradaki soruya baktığımızda da bu soru da güzel bir soruydu bu arada. Şöyle hemen bunları da sileyim. Evet, buradaki soru da gerçekten güzel bir soruydu. Her birinin kütlesi 40 kilogramdan az. Bakın burası gerçekten önemli bir nokta. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilogram gelmektedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar 720 kilogram gelmektedir denilen şey ne aslında? Burası 720'den kaç paket olduğunu bilmiyorum tabii ki. Sonradan bunun üzerine aynı paketlerden konularak 1344'e çıkmış. Yani diyor ki bana üzerine eklediğim paketler de aynıydı. Bunları birbirinden çıkartırsam bu bulduğun 624 de sonradan eklenenlerin ağırlığı. Yani ilk başta eklenenler 720, sonradan eklenenler de 624 gibi bir mantık çıkartmam gerekiyor buradan. O zaman iki tane durum var düşündüğümde. 624 kilogram ve 720 kilogram gibi iki tane farklı durum var. Bunların nesini bulmam lazım? EBOB'larını bulmam gerekiyor. EBOB'ları bundan uzatmayayım, 48 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi önemli bir nokta demiştik. Ne demiştik? Sorunun başına size ne vermişti? 40 kilogramdan az demişti. Bakın özellikle altın çizmeniz gereken yerler var diye boşuna söylemiyorum. Bunu yazmazsanız eğer, buradaki ifadeyi atlarsanız eğer sorunun cevaplarına baktığınızda bunun da seçeneklerde olduğunu göreceksiniz. Neden? Ne diyor bize? Buna göre kantar üzerine sonradan konulan, bak sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Şimdi 624 kilogram konulmadı mı? Ben ekokunu 48 bulduğum zaman 48'e bölerseniz cevabı 13 bulursunuz gençler. Ama cevabımız 13 değil. Neden değil? Çünkü ağırlıkların 40 kilogramdan az olduğunu söylüyordu. O zaman 48'in çarpanlarından en büyüğüne bakıyorum. 48 hariç olan. O da en büyük nedir? 24'tür. Yani ben 624'ü aslında neye böleceğim? 24'e bölmem gerekiyor. O da arkadaşlar 26 çıkıyor. Aman ha dikkat diyorum. Buradaki ayrıntıyı kaçırırsanız soru gider. Milli Eğitim zaten soru sorarken özellikle Çocuklar nerede hata yaparlar deyip bir tane çeldiriciyi bu şekilde seçeneklere yerleştirirler. Siz de dikkat etmezseniz ve atlarsanız buradaki gibi kaçırabilirsiniz. 7. soruya baktığımızda gençler yandakiyle benzer gibi bir görüntü var aslında. Bir bakalım, 2020 yılında iki tane benzer soru sorulmuş aslında. Aşağıda her birinin kütlesi 3 gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi 5 gram olan mavi boncuklardan yeterli sayıda bulunmaktadır denilmiş. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Bakın soru cümlesinden önceki cümle bizim için çok önemli diyoruz her seferinde. Çünkü buradaki ifadeyi kaçırırsanız soru gidiyor. Kullanılan boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az olduğuna göre bu kolideki sarı boncukların sayısı mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? Şöyle düşüneceksiniz. Bunların ağırlıkları eşitse 3 gram bu 5 gram buysa bunların ekoklarına bakarsam 15 olduğunu görebilirsiniz. 15 bu. 15'te diğeri olduğuna göre arkadaşlar 30 gram üzerinden düşünmemiz gerekiyor. Eşit ağırlıkta olduğun için bir kolyedeki boncukların ağırlıkları en az 30 olabilir. 30 ve katlarından gitmem gerekiyor. Dolayısıyla 210'a kadar gelebilirsiniz. 30'un katında gittiğinizde 7 katını aldığınızda 210'a gelirsiniz. Bu ne anlama geliyor? 105 sarılardan 105'te mavilerden vardır anlamına geliyor. 105 gram sarılardan aldığımda arkadaşlar 105'i 3'e böl, 105'i 5'e böl sayılarını bulmuş olursunuz. 35 tane bundan, 21 tane de bundan almış demektir. Bu anlama gelir. Dolayısıyla bunlar çıkarttığımız zaman da 14 tane en fazla aralarındaki farktır diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum bir sonraki soruya. Şimdi 2019 yılında sorulmuş bir soru var karşımızda. Bu soruda yine ortak kenar üzerinden, normalde şu şekilli sorularda bakın daha önceki yılda 2020'de tekrar sormuştu. Benzer soru neredeydi o? Şuradaydı değil mi? Nerede? Evet, bakın buradaki soruyla bunlar aynı mantıkta sorulmuş sorulardır arkadaşlar. Ortak kenar soruları. Bir tık farklılık mutlaka olacak sonuçta. Birebir aynısını sordu demiyoruz ama mantık olarak birbirlerine benziyorlar demeye getiriyorum, tamam mı? Kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük. Bak yine aynı şartı koymuş. Birden büyük demişti orada da. Burada da birden büyük demiş. Olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzeyinin alanları yukarıdaki verilmiştir demiş. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan iki tane seçilip 3 santimlik kısımlar üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulmuştur. Buna göre oluşturan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kenar uzunluklarını bir bölelim. Bunun kenar uzunlukları 5 ve 7 olabilir. 7 kere 5 35 olduğu için başka da olmaz. Çünkü kenar uzunlukları birden farklıdır diyordu. Bu da 11 ve 7 olabilir. Yani burası 11 ve 7 olabilir. Tek farklı olan şu 110 arkadaşlar. 5 ve 22 olabilir. 5 ve 22 ne yapıyor? 110 yapıyor. 10 ve 11 olabilir. Yani bunlardan farklı olacak şekilde bunları alabilirsiniz. Tamam mı? Yani ikisi birbirinden farklı olacak şekilde bunu alabilirsiniz. O zaman kenar uzunlukları farklı olan dedik ama aynı olan kenarları çakıştıracağım için mesela 7'leri aldığımı düşünürsem buralar 7 olduğunu düşünelim. 7 olduğuna göre 5 ve ne kaldı? 11 kaldı. Tabii 5 ve 11 kaldı ama arada 3 santimlik bir bölüm içeriye geçeceği için şurası mesela 3 santim bundan çıkartırım 2 santim. 11'de burası 11, 2 daha 13. 13 çarpı 7'den 91 olabilir. Bakın seçeneklerde 91'imiz var ama bu en fazlaya geliyor mu ona bir bakmam lazım. Sonra başka ortak olarak ne alabilirim? Mesela buradaki 11'e 10 vardı ya, 11'leri ortak olarak aldığımı düşünelim. Yani bu kenar uzunluğunun 11 olduğunu düşünelim. Burası 11 olduğunda ne olur? Geriye 10 ve 7 kaldı. 10 ve 7 kaldı. Buradaki 10 santim şuranın tamamı olduğunu düşünelim. 7 santimi de 3 santim altta kalacaktır. Dolayısıyla 4 santimlik bir bölüm olacak. Yani 14 olacak. O zaman 11 ile 14'ün çarpımı olacaktır. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? 154 sayısını verecektir bize. Bu daha da büyük bir sayı çıktı gördüğünüz gibi. Daha farklı sayılar var mıdır? Daha farklı sayılar denediğimiz zaman da yine en fazla sonucuna ulaşamıyorum. Yani en büyük değerimiz bizim burada ne olmuş oluyor? Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Aman ha dikkat diyorum çünkü farklı sayılar denediğinizde farklı sonuçlar seçeneklerde gördüğünüz gibi karşınıza gelebiliyor. Bu arada 130 sayısını da elde edersiniz. Yine aynı mantıkla 22'ye 5, yani burayı 5 olarak alırsanız, burayı da 22 olarak alırsanız bu sefer de 130 sonucunu elde ediyorsunuz. Bakın o da seçeneklerde var. Yani MEB burada soruları sorarken dikkat edin. Özellikle seçeneklere sizin bulabileceğiniz şeylerde yerleştirmeyi ihmal etmiyor diyorum. Geldim çarpanlar ve katlardaki son sorumuza. Bu soruda da yukarıda bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki her bir bölümü dikdörtgenmiş bunun. Dikdörtgen biçimindeki bir kat planı verilmiştir denilmiş. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümün alanları toplamı en az kaç santimetredir diye de sormuş bize. Şimdi alanı verilmeyen bölümler şunlar arkadaşlar. Alanı verilmeyen bölümlerin alanlarının en küçük çıkması istiyorsam kenar uzunlukları mümkün olduğunca küçük seçmem gerekir mantıken. O zaman ortak kenar üzerinden yürürsem eğer buradaki ortak kenarımı 7 olarak alayım. 7 olarak aldığımda bakın burası da 7 olmuş oldu. Zaten farklı bir sayı almaya çalışsam da sayım büyüyecek benim. Mesela buraya 1'e 21'e 14 şeklinde verecek halim yok sonuçta. Bir de 24 beni ilgilendiriyor. Düzgün şekilde parçalamam lazım aslında. Burası 3 olacaktır. Burası 2 olacaktır. Bakın burası 5 birim uzunluğunda olmuş oldu. 24'ü parçalarken de 2'ye 12 olarak parçalarsam eğer burası 5 ise buraya da 7 kalacaktır. Dolayısıyla buranın alanı 7 kere 7'den 49 sonucunu verir bize. 35 ve 10'un da ortak değerinin 5 olduğunu söyleyebilirim. Burası 5'e 2, burası 5'e 7 olur. Dolayısıyla arkadaşlar buranın da 12 olması gerektiği için sonuçta dikdörtgenin kenar uzunluğu değişmeyecek. 7, 2 daha 9, buraya da 3 santim kalacaktır. 5 ve 3 ya metre kalacaktır. 5 ve 3 15'te burası yapacaktır arkadaşlar. 49 ile 15'i toplarsam da 64 sonucuna ulaşmış olurum diyoruz. Başka sorumuz da yok. 9 tane sorumuz vardı. Hepsini çözmüş olduk.
Çarpanlar ve katlarla alakalı çıkmış soruları çözdük. Bakın çıkmış sorular bizim için çok önemli. Neden? Çünkü MEB'in dilini öğrenmeniz gerekiyor. Milli Eğitim daha önce ne sorduysa gördünüz işte, bakın bu soru, bu soru, daha sonra işte benzer şekilde sorulmuş ne vardı? Şu soru, bunlar birbirlerinin benzerleri arkadaşlar. Bu soruların benzerleri soruluyorsa demek ki her yıl aynı tip sorularla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Yine benzer şekilde sorularla karşılaşacaksınız. O zaman niye bu soruların mantığını tam olarak anlamayasınız diyorum. Neyse, sözü çok fazla uzatmaya gerek yok. Bir sonraki çıkmış soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.